Bilen, Nazime Bilen, Ahmet Bilen ve Türkan Bilen e, bunlara ulaşıldı. Allah rahmet eylesin, Allah mekanlarını cennet etsin, başımız sağ olsun. Derya'nın da e, araması devam ediyor. Tabii duamız şu, e, canlı bir şekilde e, ulaşabilmek. Bütün ekiplerimiz, havadan da insanlı keşif uçaklarımız ve diğer hava araçlarımız aynı şekilde aramalara devam ediyorlar. E, olay olur olmaz gerek e, AFAD ve kurtarma ekiplerimiz, gerek e, Tarım Bakanlığı ekiplerimiz ve aynı zamanda Aile e, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın e, ekipleri ve Çevre Şehircilik ekiplerimiz. E, hasar nedir? Aynı zamanda psikososyal destek nasıl e, sağlanacak? Ve gece itibariyle hem Allah razı olsun Büyükşehir Belediye'miz işin başından beri valiliğimizle beraber burada hem kriz merkezini oluşturdular valiliğimizin koordinasyonunda, gerek e, gıda olsun, gerek e, diğer yol temizleme çalışmaları olsun. Çünkü yaklaşık onun üzerinde aracı sürükleyen su bir yerde bir birikinti e, oluşturdu. O araçlar e, alındı. Hala alınmaya devam ediyor. Bir kara, bir, birkaç e, araç daha söz konusu. E, ve e, bütün bunlarla birlikte de hem hasar tespit çalışmaları devam etmektedir. Tüm ekiplerimiz çalışmaktadırlar. Hem de e, bir taraftan yaralar sarılması için gerekli adımlar e, atılmaktadır. Ben öncelikle hem geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yani biz de dün gece buradaki köylerimizde konuştuğumuzda, mahallelerimizde konuştuğumuzda yani kendileri bilenler hayatları boyunca böyle bir şey görmediklerini, yukarıdan aşağıya dağdan e, geldiğini hem muhtarımızla hem diğer buranın sakinleriyle yapmış olduğumuz e, değerlendirmelerde e, bu konuda elbette ki bugünden sonra gerekli e, tedbirler alınacak. Ama özellikle burayla ilgili söylüyorum, ben de sordum. E, merakımı celbetmişti. Yani altyapısı var mıdır diye. Kanalizasyon var, altyapı var, gerekli hizmetler var. Ama e, çok şiddetli bir yağış olunca elbette ki bazen e, taşıyamıyor ve böyle e, e, hem maliyeti yüksek hem acı e, kayıplarımızla karşı karşıya kalıyoruz. E, bu vesileyle biraz önce Sayın Bakanımızın söylediklerini de elbette ki hem altını çizmek hem de bu konudaki gerekli tedbirleri almak gerekir. Tekrar
Sayın Bakanım, sarı alarm verildi. Bölge için e, saat on, on üç ile on dokuz arasında şiddetli bir yağış da bekleniyor.
yani bu konularda e, sağ olsun hem e, Orman Bakanlığımız hem meteorolojimiz e, bu konudaki uyarıları çok önceden yapıyor. Bu uyarılara dikkat etmek e, gerekir ve buna ait de e, gerekli tedbirleri e, almak gerekir. İnşallah bir daha böyle bir afetle karşılaşmayız diye temenni ediyoruz, dua ediyoruz. Sağ olasın.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım, çok sağ olun. Arkadaşlar mikrofonlar.